Türkmenistanlı iş kadını Gülnara Ovezova, Türkiye'de 3 şirket kurdu. Peki Gülnara Ovezova kimdir? Gülnara Ovezova 41 yaşında. Türkmenistanlı bir iş kadını. Evli, eşi Türk. İki kız çocuğu var. Ülkesinde üniversitede ekonomi okudu. Ukrayna'da ekonomi üzerine lisans ve yüksek lisansını yaptı. Okul sonrasında iş yaşamına atıldı. Türkmenistan'da Türkiye'nin ünlü bir markasının distribütörlüğünü üstlendi. Ayrıca farklı sektörlerde uluslararası ticaretler denedi. 5 yıl önce de Türkiye'ye yerleşmeye karar verdi ve ailecek İstanbul'a göçtüler. Ovezova, girişimciliğini Türkiye'de sürdürdü. İş hayatını şöyle anlatıyor. İstanbul'a geldiğimizde kızlarımın Türkiye'de yabancılık çekmelerini istemedim. Onların yaşıtları ile sosyalleşmesini ve gelişimlerine destek olmayı amaçladım. Ne yapayım diye düşünürken girişimci ruhum, bir oyun evi aç, dedi. Ben de açtım. Burada anne çocuk oyunları, oyun grupları yaparak çocukların oyunla gelişimini, programlarını destekleyen bir iş yerim oldu. Hem çocuklarım sosyalleşti hem de para kazanmaya başladım. Bu arada bir uluslararası bir pazarlama sistemine başvurdum. Bu sistem dünyaca çapında ilaç olmayan takviye gıdalar pazarlanıyor. Online bir iş modeli bu. O sistemi Türkiye'ye getirdim. Sonra Türkiye'de kendi işimin sahibi olmak için bir kozmetik şirketi kurup kendi markamı hayata geçirdim. Şimdi dünyanın çeşitli ülkelerine temizlik malzemeleri ihraç eder hale geldim. Türkmenistanlı girişimci iş insanı Gülnara Ovezova, Türkiye'de gerçekleştirdiği başarıları ile övgü topluyor. Ayakları yere basan bir iş insanı olmanın sırrını ise şöyle özetliyor. Benim kariyer hayatımdaki başarının tek nedeni, hayallerimin peşinden koşmam. Çünkü asla hayallerimden vazgeçmem. Hatta ofisimde duvarda hayal kurmaktan vazgeçme yazar. Benim iş hayatımdaki başarımın sırrını bu cümle anlatıyor.
Sence de daha refah dolu bir yaşam için pasif bir gelire ihtiyacın yok mu? Ben Gülnara, Türkmenistan doğumluyum. Evliyim, iki kız çocuğum var. Ukrayna'da ekonomi üzerine lisans ve yüksek lisansımı tamamladım. Uzun yıllardır Türkmenistan'da ticaret yapıyorum. Aynı zamanda eşimle birlikte Türkiye'de üretim yapan bir şirketimiz var. Bunun yanında Miniklerin Masal Dünyası adında çocukların gelişimini destekleyen bir oyun evinin kurucusuyum. 2016 yılında Türk olan eşimle birlikte Türkiye'ye yerleşmeye karar verdik. Ve şimdi size hayatımın en büyük dönüşümünü anlatmak istiyorum. 2 yıl önce arkadaşımın tavsiyesiyle bir şirketle tanıştım. Arkadaşım bana o şirketin ürünlerinden ve avantajlarından bahsetti. Arkadaşım ürünlerin faydasını o kadar anlattı ki etkilenmemek mümkün değildi. Beni yıllardır çok rahatsız eden astım ve sinüsit hastalıklarım vardı. Ürünlerin içeriğinde tamamen doğal bitki özleri var. Yenilikçi teknolojiyle Bitkilerin, meyvelerin, sebzelerin özlerini alarak faydasını defalarca güçlendirip küçük bir pastil haline oluşturuyorlar. Kullanımı o kadar kolay ki dil altına koyuyorsun bir tane pastili, sonrasından emilimle direkt kana karışıyor ve hücrelerimizi besliyor. Bu ürünleri kullandıktan sonra daha rahat nefes almaya başladım. Sinüzitlerim doğal yollarıyla temizlendi ve eskisi gibi ilaç kullanmama gerek kalmadı. Bu ürünlerin sayesinde sağlığıma kavuştum ve şirketi daha yakından tanımak istedim. Bu şirket doğrudan satış yöntemiyle çok ciddi kazançları elde etmemizi sağlıyor. Bir iş kadını olarak hem sağlığımı hem kazancımı güvence altına aldığı için bu şirketle çalışmaya karar aldım. Peki hızla büyüyen, 62 ülkeden fazla faaliyet gösteren bu şirket size neler kazandırır öğrenmek ister misiniz? Sağlıklı yaşam, ekonomik özgürlük, kendini geliştirme olanağı, dünyayı gezme şansı, Life Academy ve Sinan Ergin'den eğitim alma fırsatı. Hızla gelişen ve değişen dünyada internet üzerinden de çalışabilirsin. Sadece ürünleri kullanıp tavsiye ederek uluslararası bir organizasyona sahip olabilirsin. Tüm bunları yapabilmeniz için APL artık Türkiye'de.